Merhaba arkadaşlar. Bugün size sinüs ve kosinüs teoremlerinden anlatacağım. İkisini aynı anda anlatıp soruları karma çözeceğim. Şimdi ilk başta kosinüs teoreminden başlayacağım. Kosinüs teoreminde arkadaşlar dikkat etmeniz gereken başlıca şey 3 kenar bir açı verilmesi lazım. Bakın kosinüs teoreminde 3 kenar bir açı verilmesi lazım. Yani bir açı 3 kenar. Buradan nedir? Mesela açının karşısına dikkat edin. Önce buradan başlayacaksınız. Açının karşısı ne? A. A'nın karesi eşittir. Kısa kenarların yani diğer kenarların karelerinin toplamı eksi 2 çarpı B çarpı C çarpı kosinüs alfa. Bunu bu açıyı verip B'yi bulabilirsiniz. Bu açıyı verip C'yi de benzer şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzatmanın mantığı yok. Şimdi bu kosinüs teoremi. Kosinüs. Bir de bunun sinüsü var. Sinüs teoremi şuraya A diyelim yine B diyelim C diyelim. Mesela şurası B açısı. Şurası C açısı olsun. Şuraya X, şuraya Y diyelim. Şurası da A açısı olsun. Şuraya da Z diyelim arkadaşlar. Sinüs teoremi de şudur. Açının karşısı Z bölü bunun sinüsü. Sinüs A eşittir. Açının karşısı X bölü sinüs C. Bakın hangi açıyı alıyorsak onun karşısını alacağız. Eşittir. Açının karşısı Y bölü sinüs B eşittir 2R. Buraya çevrel çemberin yarıçapı arkadaşlar. Bu kadar yani formül, bildiğiniz formülü uygulayacağız. Şimdi sorularımıza geçelim. Ama şunu unutmayın bakın. 3 kenar bir açı kosinüs teoremi. 2 kenar 2 açı verirse sinüs teoremi. Neymiş? 3 kenar bir açı kosinüs, 2 kenar 2 açı sinüs teoremi. Hemen örneklerimize geçelim. Şimdi bakın. Açı verilmiş, 3 tane kenar verilmiş. O zaman neyi kullanacağız? Kosinüs teoremini. Ne biliyoruz? Açının karşısı x'in karesi eşittir. Bunların kareleri 20'nin karesi artı 30'un karesi eksi 2 çarpı bunların çarpımı 20 çarpı 30 çarpı kosinüs 60. 20'nin karesi 400, 30'un karesi 900 eksi kosinüs 60 neydi? 1 bölü 2 idi. Şu 2 de şu 2 gitsin 600. Buradan 700 yapar. Yani x kare eşittir 700.
700 ise arkadaşlar 7 çarpı 100'dür. Her iki tarafın karekökünü alırsınız. 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 7 içeride kalır. Ne oldu? 10 kök 7 oldu. Bu bu. Bir sonraki soruya bakalım. Bir sonraki sorumuz da şimdi yine bakarsanız arkadaşlar bize eksi sormuş. 1, 2, 3 kenar var. X sormuş ama açı yok. Bana eksi sormuşsa benim x'in karşısındaki açıyı bilmem lazım aslında. Ben buraya alfa dersem burası da alfa olur. Şimdi bana ne lazım? Kosinüs alfa lazım. Peki ben kosinüs alfayı bulamaz mıyım? Bulabilirim. Çünkü dik üçgen var. Dik üçgende kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 10. Şimdi geçelim arkadaşlar. Açının karşısı x. Kısa kenarların yani açının karşısındaki olmayanların karelerinin toplamı 8'in karesi artı 5'in karesi. Yani kısa kenar değil bunlar tabii ki. Eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. 8'in karesi 64, 25 eksi 80 çarpı kosinüs alfa 3 bölü 10. Buradan işlem yaparsak ne yapar? 89 89 eksi 24. Bu da 65 yapar. X kare 65 ise x kök 65 yapacak arkadaşlar. Bu da bu kadar. Yani bildiğiniz formül uyguluyoruz. Ekstra hiçbir şeysi yok. Sadece formül. Şimdi şöyle bir sorumuz var. Şöyle yan tutayım. Bayağı bir uzun yazdım herhalde. Şimdi sorum şu. Bir tane ağaç var. Ve ağaca çıkmak isteyen iki tane fare var. Bir A faresi, biri B faresi. Bunlar aynı anda bakın şu tam ayrımdan başlayacaklar. Aynı anda bu ayrımdan harekete başlıyorlar. Birinin yani A'dan başlayan farenin hızı saniyede 60 metre bölü, diğerinin A'dan başlayanın hızı 80 metre bölü saniye, B'den başlayanın hızı 6 metre bölü saniye. Bakın A'dakinin hızı 8 metre bölü saniye, B'dekinin hızı 6 metre bölü saniye. Şimdi 5 saniye sonra bu ikisinin aralarındaki uzaklık x oluyormuş. Soru bu. 5 saniye sonra aralarındaki uzaklık x oluyor. Kosinüs alfa 2 bölü 4 olduğuna göre x nedir? Tekrar özet geçelim. Farelerimiz A ve B faresi. Tam şuradan başlıyor. A faresinin hızı 8 metre bölü saniye. B faresinin hızı 6 metre bölü saniye. Bunlar 5 saniye hareket ettikten sonra aralarındaki uzaklık. Bakın benim burada bilmem gereken şey 5 saniyede A faresi ne kadar yol alır? Peki hız problemlerinden alınan yol eşittir hız çarpı zaman değil miydi? Alınan yolu bilmiyoruz. Yani bu x bu x değil, yanlış anlaşılmasın. Bu formülden yazdım. Alınan yol, isterseniz B faresinin aldığı yola bakalım önce. B faresinin hızı 6, süre 5, buradan 30 yaptı. Şimdi A faresinin aldığı yola bakalım. A faresinin hızı 8, süre 5, buradan 40 yaptı. Şimdi bakın aslında şöyle bir şey oldu. Şurası alfa, şurası 30, şurası 40, şurası x. Bizden istenen şey bu. İyi, ne biliyorum ben? Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 3 kenar ve bir açı verilmişse benim burada kullanmam gereken formül kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi neydi? Açının karşısının karesi, x'in karesi eşittir diğer kenarların kareleri toplamı. Yani 40'ın karesi artı 30'un karesi eksi x'in çarpımının iki katı 40 çarpı kosinüs alfa. Bunun 40'ın karesi 1600 yapar. Artı 30'un karesi 90, 900 eksi 12 2400 çarpı kosinüs alfa 2 bölü 4. Buradan 2500 eksi 1200. Buradan da 1300 x kare. Bakın karesi 1300 ise 1300 nedir? 13 çarpı 100'dür. Her iki tarafın karekökünü alırsak 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 13 içeride kalır. Yani 5 saniye sonra iki fare arasındaki uzaklık 10 kök 13 olur. Sorumuz biraz uzundu. Güncel bir soru olsun diye yazdım. Bu kadar. Bir sonraki soruya bakalım arkadaşlar.
Bakın bir sonraki sorumuzda dikkat ederseniz bize ne verilmiş? İki açı verilmiş, iki kenar. Ancak şuna dikkat ettiğimde bakın bu açının karşısı eyvallah x ama bu açının karşısı yok. O zaman benim şu açıyı bulmam lazım ki kenarı bildiklerimin karşısındaki açıları almam lazım arkadaşlar. Bakın 15, 45 daha 60 yapar. O zaman bir üçgenin iç açıları toplamı 180 derece olduğundan dolayı buraya 120 kalır. 120. Ya bunu aslında istersem dik üçgen çizerek de bulabilirdim yani. Çok zor değil. Şuradan bir diklik çizerdik. Bulabilirdik. Ama buradan yapmak istedik. Buradan yapalım. Şimdi bakın kenarların karşısındaki açıları da biliyorum. O zaman x bölü sinüs 45 eşittir 12 bölü sinüs 120. Şimdi arkadaşlar 120 geniş bir açı. O halde ben 120'yi dar açıya çevirmem lazım. Nasıl çevirebiliriz? Şöyle. 120 sinüs 120. 120 nedir? 180 ile 90 aralığında bir şeydir. Ben isminin değişmesini istemiyorum. O zaman ne yaparım? 180'i kullanırım. Sinüs 180 eksi 60. Kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. 180'de isim değişmez. Ne oldu o zaman bu? Sinüs 60 oldu. Yani ben bunun yerine sinüs 60 yazabilirim. Şimdi arkadaşlar sinüs 45 neydi? 1 bölü kök 2 idi. Eşittir. 12 bölü ya da kök 2 bölü 2 de yazabilirsiniz. Hiç fark etmez. Sinüs 120 yani sinüs 60. Kök 3 bölü 2 midir? Evet, kök 3 bölü 2'dir. Bunun yerine de kök 3 bölü 2 yazıyoruz. Şimdi bize lazım olan x. Şunları ters çevirip çarparsak şu mu oldu? Kök 2x eşittir 24 bölü kök 3. Burada pay ve paydayı kök 3'te genişletirsem, yani kök 3'te çarpmış olursam buradan kök 2 kök 2x eşittir 8 kök 3 mü olur? Bana x lazım. Kök 2'den kurtulursam, her iki tarafı kök 2 ile çarparsam x eşittir 8 kök 6 olur. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar yine aynı şekilde bakın. İki kenar, iki açı verilmiş. İki kenar, iki açı sinüs teoremi. Ama bizden kosinüs istemiş. Sinüsü bulursam kosinüsü de çok rahat bulabilirim. Neydi? Kenar bölü açının sinüsü 90 artı x eşittir kenar bölü açının sinüsü. Şimdi arkadaşlar bakın şurada özel bir ifade var. Yine indirgeme formülünü kullanacağız. 90 artı x kaçıncı bölge? İkinci bölge. İkinci bölgede sinüsün işareti artı. 90'da isim değişecek mi? Tabii ki değişecek. O zaman ne olacak sinüs? Kosinüs olacak. 16 bölü kosinüs x eşittir 12 bölü sinüs x. Bakın ben burada kosinüsü direkt bulamam. Ancak şu ikisini gördüğüm an benim aklıma kotanjant, tanjant fonksiyonları geliyor. Şu ikisini bakın oran orantı kanunu gereğince şu ikisini yer değiştirebilirim. Yani sinüs x bölü kosinüs x eşittir 12 bölü 16. Sadeleştirelim. 3 bölü 4. Sinüs bölü kosinüs neydi? Tanjanttı. Tanjant x 3 bölü 4. Bunu gördüğüm an benim aklıma ne gelecek? Dik üçgen gelecek arkadaşlar. Tanjant neydi? Karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. Bize kimi sormuş? Kosinüsü. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Hipotenüsü bilmiyorum. 3'ü 4'ü gördüğüm an 3, 4, 5 üçgeni. Kosinüs buradan komşu bölü hipotenüsten 4 bölü 5 yapar. Bu soruda bu kadar arkadaşlar. Sonraki sorumuza bakalım. Bir sonraki soruda ne verilmiş bize? Bir üçgen verilmiş. Bu üçgenin kenarları da arkadaşlar demiş ki ABC üçgeni. Kenarları A kenarı, C kenarı ve B kenarı demiş. Şimdi bizden kotanjant C sorulmuş. O zaman benim şu açının öncelikli olarak kosinüsünü bulmam lazım ki sonra kotanjanta geçeyim. Neydi formülümüz? Açının karşısının karesi. C'nin karesi eşittir. Diğer kenarların karelerinin toplamı A kare artı B kare eksi 2 B çarpı A çarpı kosinüs C. Peki arkadaşlar buradan tamam ben başka bir şey yapamıyorum. Başka bir şey bilmiyorum. Ama bize bir bağıntı vermiş. Bakın bize verdiği bağıntı B kare eksi kök 3 AB eşittir C kare eksi A kare. Bunun bundan farkı ne? Şu A kare var burada. Bunu bu tarafa atarsam aslında C karemiz aynı zamanda neye eşit oldu? A kare artı B kare eksi kök 3 A çarpı B bu oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunları gördüğüm an taraf tarafa çıkarırsam C kareler gitti, A kareler gitti, B kareler gitti. Ne oldu? 0 eşittir eksi 2 B çarpı A çarpı Kosinüs C artı kök 3 A çarpı B. Burada ben şunu karşıya atabilirim. Atıyorum karşıya. 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs C eşittir kök 3 A çarpı B. Bakın A çarpı B'ler gider. Kosinüs C ne oldu buradan? Kök 3 bölü 2. Kök 3 bölü 2 hangi açıydı arkadaşlar? 60'tı. Yani kosinüs 60. Değil mi? Hayır. Kosinüs 60 değil arkadaşlar. Kosinüs 30. Kosinüs 30. Ama bırakalım, bilmiyoruz diyelim. Hiçbir şey bilmiyoruz. Neydi kosinüs? Komşu bölü hipotenüs. Kosinüs 30 olduğunu unuttuk bir an için diyelim. Şimdi Pisagor'dan burası 1 mi oldu arkadaşlar? 1 oldu. 4'ün karesi eksi kök 3'ün karesi eşittir buranın karesinden. Bana ne sormuştu? Kotanjant C'yi sormuştu. Kotanjant C neydi? Komşu bölü karşıdan kök 3 yapar. Bakın yani ben kosinüs 30'un kök 3 bölü 2 olduğunu bilmesem dahi bu soruyu bu şekilde çözebiliriz. Bu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bir sonra da şöyle bir sorumuz var. Yine uzun bir sorumuz. Şimdi soru şu. Bir direğimiz var. 12 metre uzunluğundaki direk. Bu direğin üzerine kamera yerleştirmişiz. Ve kameranın görüş açısı A'dan başlıyor. Ve bu A noktasında bir tane arabamız var. A noktasındaki arabamız daha sonra 11 metre giderek B'ye geliyor. Ve kameramızın A'dan, bu araç A'dan B'ye gittiği zamanda taradığı açı alfa. Sorunun özeti bu. Bize sorulan soru da sinüs alfa kaçtır? Şimdi ben buraya baktığımda arkadaşlar şu anda ne bir kenar görüyorum. Bir kenar var. Bir açı var şu anda. Diğer kenarları bulabilir miyim? Bir deneyelim. Mesela 12, 16'yı gördüğüm an benim aklıma 3, 4, 5 üçgeninin katları geliyor. Kaç katı 3, 4, 5 üçgeninin? 3'ün 4 katı, 4'ün 4 katı, o zaman 5'in 4 katı olan 20. Yani şurası 20 oldu.
Peki arkadaşlar tamamı 16 idi. 11 geldik. Burası ne oldu? 5. Şimdi ne oldu? 5, 12, 13. Oo. Bakın bir kenar 3 açı. İster kosinüsten yaparım ya da ben şu açıya y açısı dersem bunun sinüsünü bulamaz mıyım? Bulabilirim. Karşı bölü hipotenüsten bakın şu büyük üçgenden sinüsünü bulabilirim. İstersem de sinüs teoremini kullanırım. Bize sinüsü sorulduğu için ben burada sinüs teoremini kullanacağım. İstesem kosinüs teoreminden de çıkar. O zaman sinüs teoremi nedir? Açının karşısı 13 bölü sinüs y eşittir. Açının karşısı 11 bölü sinüs x. Şimdi arkadaşlar bakın sinüs y neydi? Karşı hipotenüs dik üçgende bakıyoruz. Karşımız 12, hipotenüs 20. Sadeleştirirsek 3 bölü 5 yapar. Şimdi gelelim yerine koyalım arkadaşlar burada. 13 bölü sinüs y'miz neydi? 3 bölü 5 idi. 11 bölü sinüs x. Buradan ters çevirelim. 65 bölü 3 eşittir 11 bölü sinüs x. Bakın içler dışlar çarpımı da yapabiliriz. Ama ben şunu yapacağım. Bana sinüs lazımsa şu ikisini yer değiştireceğim. Sinüs x bölü 3 eşittir 11 bölü 65. Şimdi şu 3'ü şuraya atacağım arkadaşlar. İçler çarpımı yapmıyorum yine. Her iki tarafı 3 ile çarparsam sinüs x eşittir 33 bölü 65 yapar. Bu soru da bu kadar arkadaşlar. Sinüs ve kosinüs teoremleri bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.